Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar takipçilerimle takas çekiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ee, hemen sizler de izleyeceksiniz bugün. Neyse o zaman e, hemen başlayalım. E, kimle takas yapalım? Sadık dost takas etmek istiyor musunuz yazacağım buraya. Sadık dost takası takas takası ta, sadık dost takası sadık dost takası sadık dost takası sadık dost takası. Suni'ye hemen bir atalım biz. Evet. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Evet. Hangi sadık dostu istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? Söyle bakalım. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, ha, hayır, bir dakika dur. Hangi, hangi sadık dostu istiyorsun? Dur, hangi sadık dostu istiyorsun dedik. Bakalım, nadir. Sıra dışı diyor. Kaplan olur mu? Ya Ya çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bilek yaptığımda adını X X Suni koyacağım. Gerçekten e, çok teşekkürler. X X Suni, Suni böyle yazılıyor galiba. X X, tamam. Sanırım böyleydi. E, hemen çıkartayım ben. E, şöyle adını da koydum zaten. X X Suni şöyle. Oo. Evet. Oo, çok güzel. Hangi sadık dostu istiyorsun acaba? Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Hayır, maalesef. Biraz hastayım, bu yüzden e, konuşamıyorum çok fazla.
Hemen onu atalım. Arkadaşım da gelmiş Dasi. Teşekkürler. Aa, sana bir hediyem var diyor birisi. Ya teşekkür ederim. Onu bulsam bir. Onu bulsam. Deniz. Heh, Deniz'e attım bakalım. Bakalım ne hediyesi varmış. Şöyle. Hala atıyorum. Ah, tamam. Oo, seni görmek güzel yazalım. Seni görmek güzel. Seni görmek güzel. Bir de teşekkür edelim yani. Teşekkür. Muhteşem. Teşekkürler. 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 Gerçekten teşekkür ederim. Gerçekten. Şu Sultan Papağanı biraz fazla olmuş. Bu yüzden ben Sultan Papağan. Ya teşekkür ederim. Çok tatlısın. Gerçekten. Pet galiba iki bin on dokuz petiymiş galiba bu. Çok güzel. Birlik ayıcı diyor. Hemen hemen verelim. Arkadaşım bu arada bu. Ne verecek çok merak ediyorum. Tamam. Tamam. Tamam, hemen şey yaptım. Peki. Evet, ne vereceksin? Ona göre yani. Ona göre. Yoksa belki olmaz hani. Bu arada spoiler gelmiş. Hatta spoiler atıcı, at, atmıştım. Hayır yani şöyle olmaz. Sana atalım, gel bakalım. Kabul et hadi. Eh, tamam. Ee, seni görmek güzel. Şu anda video oyunundayım. Video oyunu. Hangi sadık dostu istiyorsun? Seni görmek güzel. Joker sadık dost istiyor. Hemen verelim. Hangisi daha değerli? Joker sadık dost mu yoksa hayran dost mu? Bence Joker sadık dost daha değerli. Çünkü e, yani bilemiyorum ama ben vereceğim galiba. Artık Joker sadık dost kolay bir şekilde alınabiliyor. Ama kardan dostu yok diye biliyorum. Bu yüzden ben alacağım. Kabul ettim ve o da kabul etti. Şimdi ben hemen hızlı bir şekilde e, şöyle antrenmanda bir tane antrenmana koyalım. E, Suni'nin verdiği şeyi. Antrenmana koymak istiyorum çünkü e, antrenmana koyarsak daha iyi olur. Bakın e, sadece kardan dostumuz varmış ama binek e, şey yapmış. Aa.
Onu atalım ama vermeyecek muhtemelen. Seni görmek güzel. Seni görmek güzel. Seni özledim diyor. Ben de. Ben de. Dur. Ben. Ben de. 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 Oo, hangi sağlık dostu istiyorsun? Ya teşekkür ederim ya. Gerçekten. Takipçilerim ya. Sürekli bana hediye veriyorlar. Ya gerçekten teşekkür ediyorum ya. Gerçekten. Gerçekten. P K X, dur hemen şey yaparım. Sen diyor. Ben evet. Evet. Özel. Özel diyor. Ee, özel video oyunu. Video oyunu. Evet, video oyunu çekiyorum. Çok tatlı. <gasps> Hangi sağlık dostu istiyorsun? Penguen. Ee, penguen gelmişti. Nadir sıra dışı. Bu sefer e, ben sana güzel bir şey vermek istiyorum. Çünkü sen bana bir sürü hediye gibi şeyler veriyorsun. Ben de sana güzel bir şey vereceğim. Yani nadir. Nadir demişti. Kar baykuşu. Olur mu? Tamam, olmaz herhalde. O zaman biz en iyisi efsanevilerden Aladoğan verelim. Hadi bakalım. Evet, Aladoğan. Kabul etti. Şöyle bir sizlerle fotoğraf da çekinmek istiyorum. Şöyle. Ya çok tatlı. Gerçekten. Şöyle bir de atalım biz. Aa. Hah, tamam, atıldı. Çok tatlıyız ya. Gerçekten. yüz yirmi altı beğenimiz olmuş sanırım. Ben herkesi çağırayım. Geldi herkes.
Ya gerçekten teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Aa, P K X'te neydi senin adın? P K X'te. Ama benim adım Asya değil arkadaşlar. Ben sadece onu e, diğer isim Asya olacak diye koy, koymuştum. Serra koyalım direkt kısacası. Şöyle. E, bana bir hediyesi varmış öyle diyor. Sanırım bu. Çünkü kalabalığın içinde göremiyorum. Aa, teşekkürler, teşekkürler diyelim bir de. Teşekkürler. Oo ya teşekkür ederim. Teşekkür ederim gerçekten. Teşekkürler. Teşekkürler. Ya gerçekten mi ya? Teşekkür ederim. Bence vermeyecek ama ben yine de teşekkür ediyorum. Çünkü istemiş. Evet evet. E, çünkü o değerli pet ve benim verdiğim de değersiz bir pet. Bu yüzden e, şey olmayacak sanırım. Aa, şey bu benim arkadaşımın kardeşi. Bu yüzden hiç <laughs> önemsemiyorum. Ee, yani çünkü muhtemelen benden doğaycı gibi şeyler isteyecek. Vermeyeceğim, istemiyorum. Yani ayıcık istiyor benden. Karşılığında da değersiz pet veriyor. Bu yüzden e, hemen şey yapalım. Mor, mor, mor boto. Boto, mor boto. Mor boto. Teşekkürler. Video oyunu. Tamam. Eda teşekkür etmeseydik. Bir dakika dur. Hemen şey yapalım. Olur mu? Oo ya. Video oyunundayım bu arada. Video oyunu. Peki tamam tamam. Peki şey olur mu? Bir dakika. Bir dakika. Çok özür dilerim. Bir dakika. Bu olur mu? Bu olur mu? Ya zaten bir tane binek var aslında sende değil mi? O yüzden hani bu olur mu? Olmaz diyecek, tamam. O zaman e, ben o zaman benim videomdan bu kadar olsun. Ben benim videom beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bye bye.